Kaldır o tabağı sofradan. Çocuk içeride sizle beraber yiyecek yemeğini. Sana değer verdim, soframa aldım. Ama geç kalmakla buna layık olmadığını gösterdin. Ceza olarak mutfakta yiyeceksin, anladın mı?
Anladım teyzeciğim. Mutfakta yesem de memnun olurum ben. Peyker ablamla bahçıvan amcayı pek sevdim zaten.
Sormadığım şeyleri söyleme lütfen. Bana evet veya hayır diye cevap verilmesini isterim. Baş sallanmasından hoşlanmam.
Hay Allah kahretsin, nedir bunlardan çektiğim canım? Yine yemeğin dibine darı ekmişler. Ben bu kızcağıza ne yedireceğim şimdi?
Hiçbir şey vermeseniz de olur, ekmek o kadar güzel ve taze ki.
Öyle şey olur mu ha? Ha, al ben sana biraz zeytin vereyim de katık et bari, hadi. Ay, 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 ay.
Zeytine bayılırım.
Oh, aman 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 aman, dünyanın iğnesini yedim, romatizmalarım bana mısın demiyor.
Romatizmaların mı var senin?
Aman!
Öyle güzel bir ilaç biliyorum ki.
Ah, almadığım ilaç mı kaldı benim kızım?
Doktorluğun da var ha?
Babam çok ilaç bilirdi de ondan öğrendim.
Şu benim öksürüğüme de bir çare bul be ya!
Gayet kolay, sigarayı azaltıp hatmi suyu içeceğiz.
İyi gelir midir?
Bana da bir ilaç söyle bari. Ne için?
Koca bulmak için.
Allah Allah!
Hey maşallah, kefala gel kefala, canlı canlı, canlı canlı bunlar.
Hop! Dübeş, ikiden iki!
Ne şüş be, ne şans be!
Ver bakalım paraları!
Al da paran kadar konuş!
Başka paran var mı?
Hadi git işine be sen de!
Hadi eyvallah!
Ah, elim, elim, elim!
Affedersin.
Bir şeyiniz yok ya.
Yo, yo, hiçbir şeyim yok.
Tanıdın mı?
Yo.
Köyden gelen kız.
Ay, o muydu Rüküş?
Bilakis çok tatlı. Saf ve güzel.
Aman, hadi be sen de! Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.